Charlie ailesiyle birlikte küçük ve derme çatma bir evde yaşar. Anne ve babası ile dört büyükannesi ve büyük babası aynı evde kalır. Charlie'nin ailesi fakirdir ve çok az yiyecekle idare etmek zorundadırlar. Charlie'nin en sevdiği yiyecek çikolatadır. Ancak ailesinin maddi durumu nedeniyle çok nadiren çikolata yiyebilir. Willy Wonka'nın duyurusu. Bir gün dünyaca ünlü çikolata fabrikasının sahibi Willy Wonka, fabrikasına 5 şanslı çocuğun davet edileceğini duyurur. Bunun için Wonka dünyanın dört bir yanına gönderdiği çikolata barlarının içine 5 adet altın bilet saklamıştır. Bu bileti bulan çocuklar, Willy Wonka'nın çikolata fabrikasını gezme ve hayatlarının en tatlı deneyimini yaşama şansına sahip olacaktır. Ayrıca bu şanslı çocuklardan biri fabrikadan çok daha büyük bir ödülle ayrılacaktır. Altın bilet yarışı. Altın bileti bulmak isteyen çocuklar fabrikaya girebilmek için çılgınca bir yarışa başlarlar. İlk dört bilet şımarık, kibirli ve bencil çocuklar tarafından bulunur. Augustus Gloop, yemeğe düşkün ve obur. Veruca Salt, zengin ve şımarık. Violet Beauregarde, sürekli sakız çiğneyen ve aşırı kendini beğenmiş. Mike Teavee, televizyon ve teknoloji bağımlısı. Charlie ise bileti bulamayacağını düşünmektedir çünkü ailesinin ona sürekli çikolata alacak kadar parası yoktur.
Ancak bir gün sokakta bulduğu birkaç kuruşla bir çikolata alır ve mucizevi bir şekilde beşinci altın bileti bulur. Büyük babası Joe ile birlikte Willy Wonka'nın fabrikasına gitmeye hak kazanır. Fabrika turu. Fabrika turu başlar ve Wonka çocuklara hayal bile edemeyecekleri kadar büyüleyici yerler gösterir. Fabrika, çikolatadan nehirler, şekerleme ağaçları, yenilebilir çiçekler ve daha birçok büyülü şeyle doludur. Ayrıca fabrika Oompa Loompa adındaki küçük insanlar tarafından çalıştırılmaktadır. Willy Wonka çocuklara fabrikayı gezdirirken her biri sırayla ilginç ve ibret verici olaylar yaşar. Birinci Augustus Gloop, çikolata nehrinde oburluğu yüzünden düşer ve devasa bir borudan emilir. Oompa Loompalar onun oburluğunu eleştiren bir şarkı söylerler. İkinci Violet Beauregarde. Wonka'nın henüz test etmediği bir sakızı çiğner ve vücudu büyük bir yaban mersini gibi şişer. Oompa Loompalar onu yuvarlayarak sıkmak zorunda kalırlar. Üçüncü Veruca Salt, şımarıklığı yüzünden fabrikadaki sincaplardan birini çalmaya çalışır. Ancak sincaplar Veruga'yı bir çöplüğe atarlar. Oompa Loompalar onun şımarıklığı hakkında bir şarkı söyler. Dördüncü Mike Teavee, Televizyon bağımlılığı yüzünden Wonka'nın televizyon çikolatası icadını dener ve kendini küçültüp televizyonun içine aktarır. Umpa Lumpalar onu eski haline getirmek için uğraşırlar. Charlie'nin zaferi. Sonunda fabrikada geriye sadece Charlie kalır. Diğer çocuklar kendi hataları nedeniyle elenmişlerdir. Willy Wonka, Charlie'ye hayatının en büyük sürprizini açıklar. Wonka, fabrikasını devredeceği bir mirasçı aramaktadır ve bu kişi Charlie olacaktır. Wonka'nın ailesi olmadığı için fabrikasını miras bırakacağı birini aramaktadır. Charlie'nin dürüstlüğü, alçak gönüllülüğü ve nezaketi sayesinde Wonka fabrikasını ona bırakmaya karar verir. Sonuç, Charlie ailesini de yanına alarak Willy Wonka ile birlikte çikolata fabrikasında yaşamaya başlar. Charlie'nin fakir ama sevgi dolu ailesi artık rahat ve mutlu bir hayat sürecektir. Roman, Charlie'nin dürüstlüğü ve karakteri sayesinde ödüllendirilmesiyle sona erer. Temalar: Birinci, dürüstlük ve ahlak. Charlie, dürüstlüğü ve iyi kalpliliği sayesinde ödüllendirilir. Diğer çocukların hataları ve ahlaki zaafları ise onları felakete sürükler. İkinci aile, Charlie'nin ailesi, onun için en büyük desteği ve mutluluk kaynağıdır. Fakir olmalarına rağmen Charlie ailesine çok bağlıdır. Aile, romanda sevgi ve dayanışmanın simgesi olarak yer alır. Üçüncü, tüketim ve oburluk eleştirisi. Augustus Gloop'un oburluğu ve diğer çocukların aşırı istekleri tüketim toplumu eleştirisi olarak görülebilir. Çocukların arzularının kontrolsüzlüğü onları kötü duruma düşürür. Dördüncü, çocukların karakterlerinin eleştirisi. Her bir çocuk modern toplumun belirli zaaflarını temsil eder. Oburluk, Augustus, şımarıklık, Veruca, aşırı kendine güven, Violet ve teknoloji bağımlılığı, Mike, bu çocukların başlarına gelen felaketlerin ana sebepleridir. Sonuç, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, fantastik bir macera olarak çocuklar için eğlenceli ve heyecan verici bir hikaye sunarken, aynı zamanda önemli ahlaki dersler de içerir. Willy Wonka'nın Çikolata Fabrikası büyülü bir dünya olarak tasvir edilse de, hikaye boyunca karakterlerin hataları,